Merhabalar hocam, ben Bora Ünal 200204022 haberleşme bir ödevi için verilen genlik modülasyonu devresini kuracağım. Devremizde 1N4001 diyot, alternatör, kapasitör, indüktör ve rezistör kullanacağım. Devremi çiziyorum şimdi, kuruyorum. Osiloskopumuzda dalgalarımızı görüntülemek için, sinyalimizi görüntülemek için kullanacağız.
Buradan bilgi sinyalimiz gelecek bu alternatörden. Bunu osiloskopun B kanalına bağlıyorum. Bu taraftan ise taşıyıcı sinyalimiz gelecek. D kanalımızda ise modüler sinyalimiz olacak. Burası taşıyıcı sinyal. Devreyi test ettiğim zaman 6 volt 20.000 kHz'de en iyi şekilde gözüküyor dalgalarımız. Burası da bilgi sinyalimiz. Buraya da 3 volt 2000 Hz veriyorum. Burası ise bizim modüleli sinyalimiz.
Devremiz bu şekilde. Şimdi simülasyonu çalıştırıyorum ve dalgalarımızı göreceğiz. Sinyallerimizi. Evet, gördüğümüz gibi şurada C kanalını kapayabiliriz çünkü kullanmıyoruz. Gördüğümüz gibi A kanalından bizim bilgi sinyalimiz geliyor. Taşıyıcı sinyalimiz ise B kanalında sarı ve mavi olmak üzere. Yeşil olan ise D kanalımız, yani modüleli sinyalimiz, modüle olmuş sinyalimiz bu şekilde. Eğer genliklerini de değiştirirsek 3 volt 10.000 kHz diyelim mesela. Bilgi sinyalimizi 3 volt <clears throat> 1000 Hz diyelim. Simülasyonu tekrar çalıştırdığımız zaman <clears throat> sinyallerimiz bu şekilde oluyor. Modüler sinyalimiz, bilgi sinyalimiz ve taşıyıcı sinyalimiz olmak üzere. Modülasyon devremiz bu şekildeydi.